Merhaba Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Aralık 2021 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay 12. evinizden geçiyor. Bu da tabii biraz daha içinize dönmek, iç zenginliklerinizi bulmakla ilgili temaları ön plana çıkarıyor. Tabii içinize döndüğünüzde en derin korkularınızla da yüzleşmeniz gerekebilir ama her neyle yüzleşirseniz yüzleşin gerçekten bir temizlik söz konusu olacak. Şimdi bu zamanda yapılan herhangi bir psikolojik ya da ruhsal çalışma çok daha etkili olabilir. Hatta ve hatta eğer ilgiliyseniz ya da inanıyorsanız hipnoz, bilinçaltı mesajlaşma, meditasyon gibi bir takım yönlere de yönelebildiğinizi göreceksiniz. Yine 12. ev aynı zamanda rüyaların da evidir. Rüyalar bu dönem biraz daha aktif olabilir ve gerçekten böyle yazarak da <laughs> çalışmanız gerekebilir. İlaveten tabii 12. evde çatı katı gibi düşünülebilir. Yine bu alanda temizlenecek ya da iyileştirilmesi gerekecek çok fazla şey olabilir. Ya da keşfedilmemiş bir takım şeyler de olabilir. Biraz daha böyle geri çekilmek, dinlenmek, teknolojiden uzaklaşmak için çok güzel bir zaman diliminde olacaksınız. Tabii burada biraz daha doğum gününüze de yakın bir dönem olduğu için bu 12. ev aktive olurken kaçınma davranışları biraz cazip gelebilir. Yani hani dedim ya, kendi içinize döndüğünüz, işte kendinizle yüzleşmeniz gereken, işte halının altındakileri tekrar dışarı çıkarmanız gereken bir durum, bir dönem daha doğrusu olabilir. Bu bağlamda biraz böyle kaçmak da ve bunlarla yüzleşmek de istemeyebilirsiniz. Ama bunu yaparsanız gerçekten sonuçları çok çok güzel olacak. Yine bu ay aynı zamanda sanatsal bir takım fırsatlarla da dolu. Biraz daha böyle akıcılık, yaratıcılıkla ilgili geçişler 12. evde var. Bu yüzden de biraz önünüze bu konular gelecek. Üretmekle ilgili, bir şeyleri işlemek, yaratmakla ilgili durumlar söz konusu olacak. Ayrıca zaten sanat ile ilgili bir alanda çalışıyorsanız bu zanaatinizin de çok büyük bir seviyeye çıkması ile ilgili bir takım fırsatlar önünüze gelebilir. Hobilerinizi profesyonelleştirebilirsiniz. Yani artık uzun süreden beri yapıyor olduğunuz bir hobiniz varsa, ilgilendiğiniz bir hobiniz varsa bununla ilgili bir para kazanma yoluna girebilirsiniz. Bunun haricinde tüm burçları söylüyorum, hızlıca onu da söyleyeyim. Şimdi Aralık 2021'de dikkat edilmesi gereken 4 tane geçiş var. Bunlardan bir tanesi Yay burcundaki güneş tutulması, diğeri Venüs'ün geri hareketi, işte Satürn Uranüs'le kare yapması ve Jüpiter'in balıkta ilerlemesi. Şimdi burada retro hareket geçmişten gelen bir takım şeyleri yeniden önünüze getirebilir. Tabii geçmişte kaçırdığınız fırsatlar da önünüze gelmiş olacak bu ay bu şekilde. Şimdi Venüs'ün pek çok yönettiği alan var. Bunlar aşk, ilişkiler, para, finans, tasarım, öz saygı gibi alanlar. Bu ay muhtemelen diğer yönlerden veya meydana gelen diğer geçişlerden biraz daha bu alanlarda odağınız olacak.
Dolayısıyla önünüze bu konular da gelebilir. Sadece sizin odaklanmanız değil, önünüze bunlarla ilgili temalar da gelebilir. Yine geçen ay olduğu gibi Aralık ayında da 3 tane burcun etkisi var, enerjisi var. İşte Akrep, Yay ve Oğlak etkisi. Şimdi Akrep'in etkisi biraz daha ilişkilere derin boyut ekleyecektir. Aynı zamanda paylaşılan finansman, kredi, borç, vergi, hükümet ile ilgili alanlar varsa bu konulara biraz daha böyle kayacaksınız. Yine büyük psikolojik bir takım keşifler veya şifalanma için de güzel etkiler yaratacaktır. Yay etkileri ise yazma, yayıncılık, seyahat, göçmenlik, yani bir yere göçme, uluslararası ilişkiler, maceralar, öğrenme, öğretme temalarını ön plana çıkaracak. Yine Oğlak Burcu'ndaki etki de şimdi ve gelecek için iş, strateji, finans planlamaları, istihdam ya da işte bir takım uygulama sistemleri konularına odaklanmayı getirecek. Dolayısıyla önünüze biraz bunlar böyle gelecektir sevgili Oğlaklar. Şimdi genel olarak bakacak olursak, şimdi Aralık biraz daha böyle maddi manevi özlemleri beraberinde getirecek sizler adına. Çok böyle gürültülü ortamda bulunmak istemeyeceksiniz. Çok aşırı sosyalleşmek istemeyebilirsiniz. Çok dışarılara çıkmak istemeyebilirsiniz. Şimdi bu ay biraz daha dedim ya içinize odaklanacaksınız. O yüzden de ihtiyacınız olan biraz daha huzur, sessizlik ya da belli bir deneyime sahip insanlar, hani sizden büyük olabilir ya da yaşınıza yakın olabilir. Bu tarz insanların varlığı olacak. Dolayısıyla biraz daha bu insanlarla birlikte olmak size iyi gelecek. Bunun haricinde 3 Aralık'tan itibaren işlerle ilgili bayağı bir meşgul olmanız gerekecek. Dolayısıyla biraz daha tabii işlere yöneldiğiniz için başarı da bununla beraber gelecek. Şimdi burada yeni projelere başlamak için oldukça uygun bir dönemdesiniz. Onu söyleyeyim Aralık ayında. Aşk hayatı ile ilgili biraz daha böyle bir ayar çekmeniz gerekebilir özetle. Ay boyunca da çok fazla aktivite olacak esasında hayatınızda ama siz hep inzivada olmak isteyeceksiniz. Önünüze bu kadar şey gelse de. İş adamı ya da iş kadınıysanız yeni girişimlerle ilgili bir takım başlatmak istediğiniz şeyler varsa bunlarla ilgili çok güzel fırsatlar gelecek. Ve ticari faaliyetleriniz için de ay sonu özellikle çok karlı, bayağı bir tasarruf edeceğiniz bir ay olacak özellikle ay sonuna doğru. Şimdi aşk hayatınıza şöyle bir bakacak olursak zaten Oğlak uyumlu olacak aşk hayatı ile ilgili. Bazı değişikliklerden sonra da hani bir takım şeyler ayar çekmeniz gerekiyor dedim ya ilişkiye. Aşk hayatınız gayet yoluna giriyor. Bunun haricinde yeni ilişkiler ile ilgili eğer yeni bir ilişkiye gireceksiniz, gerçekten çok sürpriz dolu, çok güzel etkiler bırakacak sizde. Bununla ilgili hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız sadece hoşgörülü olun, onu söyleyeyim size. Evliler eşleriyle ilgili çok güzel ve kaliteli zaman geçirecektir. Bir Çocuk istiyorsanız da hani bu ay güzel etkiler var, onu da söyleyeyim. Bekar oğlaklar kendilerine eğer güveniyorsa yeni aşk ilişkilerine girmek konusunda oldukça başarılı olacak. Özellikle ayın 3. haftasında gerçekten hayatınızı değiştirecek yepyeni bir insanla da tanışabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bununla da çok güzel bir ilişki başlatabilirsiniz. Şimdi romantik karşılaşmalar için güzel bir ay. Partneriniz varsa onunla bol bol dışarı çıkabilirsiniz. Çok güzel anlar yaşayabilirsiniz. Bir şeyler paylaşabilirsiniz. Böyle ufak kaçamaklar aslında biraz bir şeyleri hareketlendirebilir. Tam yılbaşı zamanı zaten biraz daha böyle ev teması ön plana çıkacak. Birlikte evde vakit geçirmek size de iyi gelebilir. Gayet güzel şeyler var, etkiler var. Şimdi parasal anlamda bakacak olursak ayın geneline finansal beklentileriniz var ve bunları karşılamak için de bolca fırsatınız olacak. Çok güzel şeyler çıkacak önünüze. Koşullar çıkacak ve koşulların spekülatif faaliyeti de sizi destekliyor. Yani eğer spekülatif yatırımlarla uğraşıyorsanız bayağı voleyi vurabileceğiniz bir <laughs> aydasınız, onu söyleyeyim. Tabii bunun haricinde yani kazanacaksınız ama tasarruf edin muhakkak. Hani para harcamayla ilgili dürtülerinizi bir kenara bırakıp biraz daha tam tersi işinize daha çok odaklanırsanız gerçekten bayağı servet edinebileceğiniz bir ay olabilir sizler adına. Mali durum gerçekten çok güzel çünkü. Yani hem normal akıştan para kazanıyorsunuz hem de bilinmeyen kaynaklar ya da yeni kaynaklardan para geliyor sevgili oğlaklar. Şimdi kariyer anlamında bakacak olursak da Venüs'ün etkisi 11'inden itibaren sizin üzerinizde olacak. Kariyer alanı ile ilgili tabii. 19'unda da Venüs geri harekette olacağı için 19'undan sonra daha doğrusu bunu hemen göremeyebilirsiniz aslında hani bunun etkilerini ama gerçekten kariyer yavaş yavaş ilerleyecek, hiç merak etmeyin. Şimdi kariyer beklentileri için güzel bir durum var esasında. Ama biraz yavaş ilerleyebilirsiniz. Yani böyle hani çalışırsınız çalışırsınız da ya işte çok da takdir edilmiyorum, çok bana yetmiyor bunlar, niye? Bu tarz durumlar olabilir. Ama gerçekten ilerleyeceğiniz bir durum var. Sadece biraz ağır gidecek. Bu sizi yıldırmasın. Zaten oğlaklar şeydir. Yani kolay kolay yılmaz yani. Tuttuğunu da koparır, ister ve alır yani. O yüzden de biraz ağır ilerleyecek. O sizi motivasyonunuzu çok düşürmesin. Çünkü hem kişisel gelişiminiz bu ay hem de kariyerdeki ilerlemeniz ya da ilerleme kaydetmeniz pek çok alanda fırsatların kapısını açacak sizler adına. Şimdi sağlık alanında da gerçekten çok güzel etkiler var. Hiç sağlık sıkıntısı yok diyebilirim. Bu bağlamda da oldukça neşeli ve iyimser olacaksınız.
Sadece böyle biraz fitness belki yapabilirsiniz. Biraz böyle sağlıklı beslenme programı uygulayabilirsiniz. Biraz gevşemeye çalışın. Çünkü biraz asabisiniz biliyorsunuz. Onu biraz törpülerseniz her şey yoluna girecek sevgili oğlaklar. Evet, Aralık ayı burç yorumlarımız bu kadar. Ocak 2022'de diyeyim artık görüşeceğiz. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.